Hey, kapıyı açın diyorum çabuk size. Kapıyı açın, kapıyı.
Kardeşim bunlar da kim böyle?
Vallahi Arda ben de bilmiyorum kardeşim, kapıyı falan çalıyorlar sabahtan beri.
Babacım çok korkuyorum ya. <laughs> Çok korkuyorum. Bunlar da kim?
Vallahi bilmiyorum Alper. Mafya falan mı geldi yoksa?
Kardeşim gözünü seveyim, yine neye bulaştın ya?
Oğlum bir şey falan bulaşmadım vallahi. Ben de anlamadım. Neyse arkadaşlar merhaba, selam geldiniz, hoş geldiniz bakın. Nasılsınız, iyi misiniz, çalışkansı? Arkadaşlar sabahtan beri kapımızı birileri çalıyor vallahi.
Kapıyı aç diyorum bak, kapıyı kıracağız yoksa.
Tamam be, 5 dakika bekle. Allah Allah, kimlerin olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada eğer şu an gidip video like atıp kanalımıza abone olup ve sonra yanlış çıkan zil tuşuna tıklarsanız eğer isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, eğer isminizi okumamı istiyorsanız video like atın, kanalımıza abone olun ve sonra yanında bir tane zil tuşu çıkıyor arkadaşlar. O zil tuşuna tıklayın. Eğer üçüncü yaparsanız isminizi okuyacağım. Yapmayanların ismini okumayacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, dediklerimi teker teker yapın ve ben de isminizi okuyayım. Ve arkadaşlar yorumlarda çalışkan söylemez. Bu saat bitmez yanlarımlarına kalp atarım ve yorumlarını da beğeniyorum. Hadi bakalım. Ama çalışkan size video like atıp kanalımıza abone olunca göre ben isminizi okurum. Hadi bakalım arkadaşlar. Rabia, Melike, Çiçek, Mehmet, Enes, Deniz, Oğuzhan, Zeynep, Orhun, Tolga, Mustafa, Selen. Evet arkadaşlar, bunlar videomuzdan bir şey. Kanalımıza abone olmuş. Yani sizin isminizi arkadaşlar böyle bir dahaki videoda okumamı istiyorsanız siz de arkadaşlar video like atın, kanalımıza abone olun ve sonra yanda çıkan zil tuşuna tıklayın. Eğer bu için yaparsanız ben de isminizi diğer videoda okuyacağım.
Hey hadi kapıyı aç bak, 10 saniyen var. Eğer 10 saniye içinde kapıyı açmazsan kapıyı kıracağız.
Kardeşim Allah aşkına şu kapıyı aç da kimmiş bunlar?
İyi tamam, açıyorum be. Allah Allah, kimsiniz be, kimsiniz? Aa Sonic, elinizde silahlar var.
Hey dostum, işlediğin suçlardan dolayı seni Sonic hapishanesine götürüyoruz. Hadi bakalım yürü.
Ne? Sonic hapishanesine mi götürüyorsunuz beni?
Kardeşim ne yapacağız?
Seni götürüyoruz Arda. Bizimle birlikte gelmen lazım.
Lanet olsun. Ben ne suç işlemişim?
Adam öldürmekten dolayı seni hapishaneye götürüyoruz dostum. Sonic hapishanesine götürüyoruz. Hadi bakalım yürü diyoruz sana, yürü.
Lanet olsun ya. Arda kardeşim, Sonic hapishanesine gidiyoruz.
Oğlum biz bir şey yapmadık.
Vallahi biz bir şey yapmadık ya. Vallahi Sonic, biz bir şey yapmadık.
Hadi yürü. Anca derdini hapishanede anlatırsın dostum. Yürü diyoruz sana bak, yürü.
Of ya. İyi tamam. Oğlum kendine iyi bak, tamam mı?
Babacım nereye gidiyorsun?
Oğlum Sonic hapishanesine gidiyoruz, merak etme. Buradan kaçmaya başaracağım, tamam mı?
İnşallah babacım ya. Kendine çok dikkat et, tamam mı?
Tamam, sen de kendine dikkat et. Bak annene sakın üzme.
Tamam aşkım, görüşürüz bakın. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz aşkım ya. <laughs> Ya bakın Sonic'ler, biz bir şey yapmadık vallahi.
Hadi yürü diyoruz sana, yürü. Allah Allah, bir şey yapmışsındır illaki. Seni boş yere hapishaneye atmıyoruz, tamam mı? Derdini hapishanede anlatırsın dostum. Eğer oradan kaçmayı da başarırsan seni öldürürüz. Oradan kaçamazsın, tamam mı? Sonic hapishanesinden kaçmak imkansız.
İyi tamam be, tamam, nereye doğru gidiyoruz?
Dümdüz yürü, dümdüz. Hiçbir yere sapma. Eğer bak kaçmaya çalışırsan seni vururuz. Elimizde silahlar var.
Tamam be, tamam ya, of ya. Arkadaşlar ben ne yaptım? Yemin ediyorum ki ben bir şey yapmadım. Vallahi ben susuzum ya.
Evet kardeşim ya, biz susuzuz Sonic'ler bakın. Vallahi biz susuzuz oğlum. Yürü diyorum size, yürü, konuşmayın. Bir daha konuşursanız vallahi siz sıkarız, tamam mı?
Ha, tamam tamam be. Allah Allah, manyak mıdır nedir bunlar ya? Arkadaşlar Kusura bakmayın. Yemin ediyorum ki ben bir şey yapmadım arkadaşlar ya. Beni boş yere hapse atıyorlar vallahi şu an. Yemin ediyorum boş yere vallahi. Ben bir şey yapmadım arkadaşlar. Katil de değilim ben. Hiçbir şey de yapmadım. Neymiş adam öldürmüşüm. Yalanına bak ya. Arkadaşlar neyse. Oradan kaçmayı başaracağım. Merak etmeyin çalışkansa. Oradan bir şekilde kaçmayı başaracağız arkadaşlar. Evet. Sonic hapishanesine geldik vallahi.
Hadi bakalım yürüyün, içeri girin. Biz buradayız, tamam mı? Kardeşim ya, of, hapishaneye düştük vallahi. Boş yere hapishaneye düştük.
Vallahi kanka boş yere hapishaneye düştük. Neyse hadi bakalım kanka. Sonic hapishanesi burası. İçeri girelim kardeşim. İnşallah başımıza bir şeyler gelmez. Arkadaşlar vallahi baksanıza ya.
Hey bir dakika, orada dur bakalım. Şimdi içeri metal dedektöründen geçeceksin, tamam mı?
Tamam.
Üstünde bir şey var mı?
Üstüne bir şey yok. Arkadaşlar sakın yorumlara yazmayın. Üstünde demir bir tane kılıç var. Yay var ve ok var. Sakın yazmayın yorumlara.
Hadi bakalım, geç bakalım şimdi metal dedektöründen.
İyi tamam geçiyorum ya. Al geçtin tamam mı?
Hey bak, çabuk üstündekileri yere bırak, tamam mı? Çabuk bırak.
Tamam. Sadece üstünde bir tane kılıç vardı.
Bak seni vururuz ona göre. Adam akıllı davran, tamam mı? Kardeşim gözünü seveyim, bırak şunları ya.
İyi tamam al işte bıraktım tamam mı?
Hadi bir kez daha geç şimdi.
Of ya ne gerek var, bıraktım işte.
Sana bir kez daha geç diyoruz, bir kez daha. Kardeşim hadi geç, ısrar etme bak öldürecekler bizi.
Of ya iyi tamam al geçtim tamam mı? Al oldu mu?
Lan sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Oğlum şunları bıraksana.
İyi tamam be bırakıyorum al. Bütün hepsi bunlar da tamam mı? Al hepsini bıraktım.
Şimdi bir kez daha geç. Bak eğer bir kez daha atarsa yemin ediyorum şu silahla senin alnın ortasından vururum, tamam mı?
Tamam be.
Hadi geç şimdi.
Allah Allah ya of ya al geçtim. Bak ötmedi gördün mü?
İyi tamam. Şimdi iki hücreden birisine girin. Hadi bakalım Arda birlikte.
Hadi gel bakalım kardeşim. Hangisine girelim? Buna girelim ya. Of arkadaşlar. Düştük mapus damlarına vallahi.
Kardeşim ya biz buradan nasıl kaçacağız oğlum? Şuna baksana ya, kaldık valla.
Oğlum bilmiyorum ya. Bütün her şeyi aldılar kanka. Yayımı aldılar, okumu aldılar, kılıçımı aldılar. Bakalım bir dakika kanka. Belki burada havalandırma deliği vardır. Bir dakika.
İyi bak kardeşim, iyi bak.
Vallahi nasıl hapishane burası ya böyle çok güvenlikli bir hapishane. Neyse şöyle bakalım kanka yatağın altına. Yok kardeşim şöyle sandıklara bakalım belki bu unutmuşlardır. Yok burada da yok ya. Şöyle bakalım burada da yok. Şöyle bakalım buradan kaçabilir miyiz? Hayır buradan da kaçamayız kanka. Galiba biz nanayı yedik.
Evet kardeşim ya, ben sana söylemiştim oğlum. Buradan kaçamayız diye söylemiştim ben sana ama sen beni dinlemedin ki.
Of ya evet vallahi arkadaşlar. Buradan nasıl kaçacağız bilmiyorum vallahi. Neyse kanka yapacak yapacak bir şey yok yani. Bizi ne zaman haklı görürlerse o zaman kaçacağız.
Oğlum bak gözünü seveyim kardeşim, ben burada yapamam valla. Ben gençliğimi harcamam lütfen kardeşim, buradan kaçalım. Ayağa kalk, yatma oğlum ya.
Kanka ne yapayım, elimden bir şey gelmiyor Allah Allah ya. Ne yapabilirim sence, bir düşünsene. Buradan kaçamıyoruz işte, kaçamıyoruz kanka. Burada kaldık. Biz artık kim böyle şikayet ettiyse boşları var ya. Eğer onu yakalarsam vallahi öldüreceğim onu. Arkadaşlar bizi kim böyle şikayet etti? Lütfen bize yorumları yazın arkadaşlar. Yorumlarınıza kalp açacağım. Kim bizi itiraf etti arkadaşlar? Bunu şuna baksanız ya. Üstümüze arkadaşlar vallahi yalan atmışlar.
Hadi bakalım yürü, gidiyorsun.
Ne? Nereye gidiyorum ben?
Yürü diyorum sana, yürü, çık şuradan.
Tamam hadi gel bakalım Arda.
Hey bir dakika, arkadaşın gelmiyor, sadece sen.
Ne? Sadece ben mi?
Oğlum kardeşim ne yapacaklar sana?
Lan, bana ne yapacaksınız?
Bak çık diyorum, yoksa seni vururum ve arkadaşına vururum, tamam mı?
Tamam tamam. Arda kardeşim beni burada bekle, tamam mı? Ben birazdan geleceğim kanka.
Oğlum lütfen sana bir şey yapmasınlar kardeşim. Ben sensiz ne yaparım?
Arda merak etme kanka. Buradan kaçmanın bir yolunu bulacağım ben, tamam mı?
Hadi be, yürü diyoruz sana, yürü.
İyi tamam ya, tamam yürüyoruz işte. Allah'ım yarabbim ya. Nereye gideceğim ben şimdi?
Bak karşına bir tane laboratuvar var, görüyorsun değil mi?
Evet, laboratuvarı gördüm.
Tamamdır. Şimdi oraya giriyorsun ve kapı şifresini yazıp içeri giriyorsun. Laboratuvara gireceksin, anladın mı beni? Bak eğer bir yanlışını görürüm, vallahi seni hepimiz burada vururuz. Duydun mu?
Tamam tamam duydum. Peki laboratuvarda bana ne yapacaksınız?
Bilmiyorum. Sadece bize böyle talimat geldi. Hadi yürü bakalım şimdi. Kapının şifresi 123 123.
Tamamdır, kapının şifresi 1 2 3 1 2 3.
Hadi lan yürü.
Of tamam ya, tamam tamam arkadaşlar, of ya çok korkuyorum vallahi. Neyse 1 2 3 1 2 3 tamamdır, girdim. Evet ben geldim. Buyurun.
Tamamdır. Hoş geldin bakalım dostum. Sana burada deney yapacağız, tamam mı?
Ne deney yapacağız? Shadow, burada ne deney yapacaksınız bana?
Ne deneyimi yapacağız? Senin üstüne birkaç bir deney yapacağız Gürol, tamam mı? O yüzden bize sen lazımsın. Şimdi burada görünüyorsun değil mi perdeli yeri?
Evet, perdeli yeri görüyorum.
Tamamdır. Şimdi oradan içeri gireceksin ve bekleyeceksin. Elimizde birkaç iksir var. Onu senin üzerine deneyeceğiz.
Peki bu tehlikeli mi?
Evet, birazcık tehlikeli. Ölebilirsin.
Ne? Ölebilir miyim? Ya böyle bir şey yapılır mı be? Ben insanım, manyak mısınız siz?
Lan içeri giriyor musun yoksa girmiyor musun? Yemin billah olsun ki seni vurdurturum, tamam mı?
Hadi lan içeri gir işte, içeri gir.
Of tamam ya, tamam arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Ben içeri giriyorum vallahi. Neyse hadi bakalım girelim şöyle. Aa arkadaşlar burada birisi silahını düşürmüş. Oo şuna bakın.
Evet beyefendi, ne zaman başlıyoruz deneye?
Şimdi başlıyoruz Sonic, merak etme. Birazdan başlayacağız. İksir bitmek üzere.
Arkadaşlar görüyorsunuz mu şu elimdeki silahı? Arkadaşlar tamamdır. Buradan kaçmanın bir yolunu buldum vallahi. Şimdi gideceğim, hepsini öldüreceğim. İyi izleyin şimdi. 1, 2, 3. Lan çabuk beni serbest bırakın lan. Alın bakalım, öleceksiniz işte.
Gel buraya lanet olsun. Vurun şunu, vurun şunu çabuk, şu herife vurun. Vurun şunu diyorum size. Hadi vurun. Aa!
Gelin lan bakalım, işte bu, işte bu. Sen de ellerini kaldır. Bak eğer diğerlerine haber verirsen yemin billah olsun seni vururum, diyor musun beni?
Tamam tamam dostum, lütfen bana bir şey yapma. Lütfen bana bir şey yapma.
Merak etme, seni daha görüşeceğiz, merak etme sen. Burada dur. Eğer bir alarmı çalıştırırsan vallahi bak seni de öldürürüm ben, tamam mı? Hiç acımam yok.
Tamamdır tamamdır, lütfen bana bir şey yapma.
Aferin, dur bakalım burada. Arkadaşlar hadi bakalım şimdi. Diğer Sonic'leri öldüreceğiz ve Arda'yı alıp buradan kaçacağız arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi. Buradan kaçmayı başaracağız. Şöyle 1 2 3 1 2 3. Hey, elinizi havaya kaldırın, anladın mı?
Hey sen ne yaptığını sanıyorsun lan? Seni şimdi öldüreceğiz. Gel bakalım buraya. Aa! Saldırın beyler, saldırın.
Arkadaşlar Allah, öldüreceğiz arkadaşlar bunları, öldüreceğiz. Gelin lan bakalım şöyle. Sen de gel bakalım şöyle. Arkadaşlar lanet olsun, mermi bitti.
Gel buraya, kaçma benden, kaçma. Buradan kaçamazsın. Aa!
İşte bu. Arkadaşlar hemen şöyle kılıcımızı alalım, tamamdır arkadaşlar. Ondan sonra yayımızı alalım şöyle. Hop, hepsini aldık vallahi, tamamdır. Şunları da öldürelim şöyle.
Bak eğer buradan kaçmaya çalışırsan seni öldürürüz, anladın mı beni? Seni öldürürüz. Aa!
Arkadaşlar Allah, gel bakayım lan, seni öldüreceğim, seni öldüreceğim. İşte bu, çalışkan sönmez, bu savaş bitmez. İşte bu arkadaşlar. Sen de gel ben bakayım dümbük. İşte bu, İşte bu arkadaşlar, onu öldürüyoruz valla. Bunu da öldürdük arkadaşlar. Arda kardeşim iyi misin?
Oğlum iyiyim, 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 iyiyim kardeşim. Oh be, bizi kurtardın.
Evet kanka, kurtardın bizi, gel bakalım. Buradan kaçıyoruz kanka. Sonic hapishanesinden kaçıyoruz, tamam mı?
Allah'ıma şükür olsun ya. Hadi kaçalım kardeşim.
Ah ah ah, Arda kaç kanka, kaç kaç kaç.
Kaç kardeşim kaç. Sonra gel bizi yakalayacak.
Oh be, Allah'ıma şükürler olsun vallahi. Arkadaşlar Sonic hapishanesinden kaçmayı başardık vallahi.
Evet kardeşim, senin sayende kardeşim. Sen olmasaydın biz ne yapardık ya?
Vallahi kanka orada bir tane silah buldum ve silah alıp hepsini dan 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 hepsini indirdim vallahi kanka ve sonra kaçtık. O zaman arkadaşlar biz artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videonuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şu anda ekranda iki tane video çıktı. Arkadaşlar sola ve sağda çıkanlardan her birisine tıklarsanız inşallah en çok istediğiniz şey gerçekleşir. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar, solda ve sağda video var. Ekrana çıkan videoları tıklarsanız eğer inşallah en çok istediğiniz şey gerçekleşir. Amin. Dualarınız kabul olur inşallah arkadaşlar. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.